Fenerbahçe'de resmen Mourinho dönemi sona erdi. Fener hissesi de bu haberden sonra çok sert bir yükselişle neredeyse tavan seviyelerine kadar yaklaştı. Ardından şu anda satışlar geliyor. Peki Fener hissemiz varsa elimizdeki hisseleri ne yapalım? Ya da bu haberin ardından Fenerbahçe hisseleri nereye kadar gidebilir? Öncelikle bir takımın teknik direktörünün kovulması aslında negatif bir haber. Bu durum Fenerbahçe için de maddi anlamda böyle aslında. Peki neden hisseler yükseldi? Çünkü burada Fenerbahçe'deki kötü gidişatın değiştirilme ihtimali fiyatlanmış oldu aniden ve de bunun mantıklı bir görüş olmadığı gözüktükten sonra da hisseler tekrardan geri doğru indi. Maddi olarak kötü diyoruz. Bunu dememizin sebebi Mourinho'nun yüksek bir tazminatla gönderilmiş olması. Şu anda resmi kaynaklar bunu doğrulamadı. Ancak Mourinho bundan önce çalıştığı 6 yerden tazminatla kovulmuştu. 2007, 2013, 15, 18, 21 ve 24 yıllarında toplamda 85,5 milyon sterlin Mourinho tazminat geliri elde etti. Bunu da TL'ye şu anki kurla çevirdiğimizde yaklaşık olarak 4 milyar 736 milyon TL yapıyor. Fenerbahçe tarafında ise 15 milyon euroluk bir tazminat bekleniyor. Yani aslında maddi olarak baktığımızda hem hisseye hem de Fenerbahçe'ye maddi anlamda zararlı bir durum bu. Peki Fenerbahçe hisseleri bundan sonra ne olur? Destek direnç olarak baktığımızda şu anda 12.54 TL seviyelerinin bir destek olarak çalışabileceğini görüyoruz. En yakın seviye burası. Bunun altında ise 10 TL seviyelerini Fenerbahçe hissesinde destek olarak söyleyebiliriz. Onun altında da 8.80 seviyeleri bulunmakta. Yani eğer buradan alım yapacaksak aslında tek parçalı bir alım değil, parçalı alımlar daha doğru olacaktır eğer Fener hissesine yatırım yapmak istiyorsanız. Peki buradan sonra Fener hissesine ben yatırım yapar mıyım? Bunu da Para Biyolojisi Telegram kanalımda zaten paylaşıyor oluyorum arkadaşlar. Hem Fener hissesinin teknik analizi için hem de görüşlerim için Para Biyolojisi Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Bu tarz piyasadaki anlık gelişmelerin finansal olarak bize nasıl yansıyacağını merak ediyorsanız da bu şekilde anlık videolar yapıyorum. Mutlaka beni takip edip bildirimleri açtığınızdan emin olun. Bu videoyu da bir Fenerbahçeli arkadaşına göndermeyi unutma. Ve sence Mourinho Benfica maçındaki açıklamaları tazminatı kolay alabilmek için mi yapmıştı? Yorumlara yazmayı unutmayın.